Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte güzel bir fonksiyon sorusu çözümü yapacağız. Bundan sonraki süreçte de A Y T fragman soruları altında daha seri bir şekilde soru çözümlerimiz başlıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle soruya bir bakıyoruz. Fx eşittir üç x kare artı üç x artı b gibi bir ifade verdi. Ve birden on dokuza kadar olan f'lerin toplamını istiyor. Eğer ki ben bunları tek tek denersem en az benim on dakika gibi bir süremi alır. Çünkü bir yerden sonra sayılar büyüyeceği için arkadaşlar, hatta işlem hatasına da götürüp bana ileride sıkıntı uğratabilir. Şimdi bu tip sorularda bir şeye benzetmeye çalışacağız. Bakıyorum arkadaşlar. Şu ifade ortada iki tane üçlü bir katsayı görüyorum. O zaman ben bunu neye çevirebilirim? Parantezin karesi ifadesine çok aşinayız ama küplü ifadelerin açılımını bazen unutabiliyoruz. Hadi gelelim bir hatırlayalım. Mesela a artı b'nin kübü açılımını bana sorsaydı ne yapardım? A küp artı üç a kare b artı üç a b kare artı b küp. Bu şekilde yazardım. Ben şimdi ikinci terimi bir de bir olarak yazayım arkadaşlar. A artı birin kübü olsun. A küp artı üç a kare. Şimdi b arkadaşlar, b diye aldığım sayı bir. bir ile de bir sayı çarptığımda kendisini verir. O yüzden b'yi biz burada terim olarak bir daha yazmayız, yani biri. Buraya geldim, üç a artı bir gibi bir ifade oluşturdum. Neye dikkat edeceğiz? Bakın sağ tarafta şöyle bir parça görüyorum ve bu da benim fonksiyonumun kendisine eşit. O zaman arkadaşlar bakın, ben bu ifadeyi bu ifadeye benzetecek olursam hemen geliyorum. Sorumuzun rengine dönüşüyoruz. Şimdi geldim bu ifadeyi sağdaki ifadeye benzetmek için başına bir x küp yazayım. Artı üç x kare artı üç x artı bir. Eklediğimi de çıkartırsam sonucum değişmez. Yani eksi x küp. Şimdi geldim arkadaşlar. Şurası artık benim için neyin açılımı oldu? X artı birin kübü eksi x küp. Yani benim fx'imi ben daha derli toplu bir şekilde yazabildim. Şimdi artık yukarıdaki gibi yazacağım. Arkadaşlar yukarıdaki gibi yazarken ben genellikle hep en büyüklerden başlarım. Küçüğe doğru giderim. Benim için daha simetrik olur. Size hangisi daha kolay gelir bilmem ama büyükten küçüğe gitmek benim için hep e, daha kolay bir akış sağladığından tavsiye ediyorum. Şimdi geliyorum mesela şuraya bir f on dokuz diyorum. X gördüğüm yere on dokuz yazarsam yirminin kübü eksi on dokuzun kübü. F on sekiz yazarsam on dokuzun kübü eksi on sekizin kübü. Şöyle dikkat ederseniz çapraz olarak birbirini götürecek. Görebiliyoruz. F on yedi dedim.
Ne olacak? on sekizin kübü eksi on yedinin kübü. Ben bu tip açılımlarda da aşağı doğru giderken en az üç adımı yazarım ki daha net bir şekilde görebileyim. En son böyle geldi. Sol tarafta ben bir F bir yazdım. O da ikinin kübü eksi birin kübü. Taraf tarafa toplayayım. Şu ifadeye ben arkadaşlar K dersem soldakilerin taraf tarafa toplanmış hali yine K oldu. Şimdi sağ tarafta da bakın dikkat ederseniz artı on dokuzun kübü ve eksi on dokuzun kübü. Artı on sekizin kübü, eksi on sekizin kübü. Bunlar bu şekilde çapraz olarak birbirini götürecek. Bana en son burada ne kaldı? yirminin kübü eksi birin kübü. Bunu da şurada daha açık olarak yazmış olalım. K diyelim. Şimdi yirminin kübünü bulurken arkadaşlar yirmi nedir? iki çarpı on mudur? Yani ikinin kübü sekiz, onun kübü bin. Çarptığımda sekiz bin olarak buldum pratik olarak. Eksi birin kübü de bir. Çıkarttığımda yedi bin dokuz yüz doksan dokuz. Şimdi arkadaşlar aslında birkaç yıla kadar bu küp açılımları ÖSYM'nin sıklıkla sorduğu e, soru tiplerinden birisiydi ama son birkaç yıldır gelmedi. E, bu yılda biraz da konular farkındaysanız daha daraldı. Bazı ikinci dönemden bazı konular çıkmayacak. O yüzden bu küp açılımın çıkma ihtimali de bir nebze var. Ben de sınav öncesinde sizlere böyle bir örnek çözmek istedim. Görüldüğü takdirde çok basit ama görmediğimiz zaman birazcık uzun yola gidersek bize ciddi bir zamanımızı alıp gidecek bir soru. Bu ve bu şekilde soruların devamı için kanalımıza abone olmayı ve bizleri takip etmeyi unutmayın. Hepinize sınavda başarılar diliyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.